Merhaba herkese. Benim için böyle güzel bir oturumda olmak muhteşem. Normalde Amerika'da yaşıyorum. Belli etkinlikler için ve toplantılar için İstanbul'a geldim. Çok büyük bir şans. Yarını inşa eden girişimci kadınlardan biri olarak böyle bir panelde konuşmak. Ben öncelikle kendi girişimcilik hikayemle başlamak istiyorum aslında. Ben de ihracat yapan bir girişimciyim. Ama aynı zamanda girişimcilere yatırım yapan da bir yatırımcıyım. Çok ilginç bir hikayeyle başladı benim girişimciliğim. 25 yıl kurumsal hayatta çalıştıktan sonra girişimci olmaya karar verdim. Bu benim hayalimdi aslında. Çok net bir şekilde kurumsaldan emekli olmayacağım, mutlaka girişimci olarak hayatıma devam edeceğim diyordum. 2013 yılında bir kadın ortağımla birlikte hem Türkiye'de hem Amerika'da bir firma kurduk. Kurumsal hayatı bıraktım ve girişimci oldum. Ama çok büyük bir tesadüf, girişimci olduğum yıl aynı zamanda yatırımcı olmam için bir uluslararası girişim hızlandırma programının İstanbul bölümünü kurmak için bir teklif geldi. Startup Bootcamp İstanbul'u kurduk 2013 yılında. Böylece hayatımda girişimci olduğum yıl aynı zamanda yatırımcı oldum. 2015 yılında da Starters Hub'ı kurduk ve ondan sonra 2018 yılına kadar hem girişimci, bu arada girişimcilik hayatım devam ediyor, hem de yatırımcı olarak hayatıma devam ediyorum. 2018 yılında bu Türkiye'de kurduğumuz fonun Amerika bacağını kurmak üzere Amerika'ya gittim. Aslında gidişim de tam bir girişimcilik hikayesiydi. Çünkü kızım yurt dışında okuyordu, Avrupa'da, eşim İstanbul'daydı. Ben tek başına büyük bir cesaretle
Hikayesiydi. Çünkü kızım yurt dışında okuyordu, Avrupa'da, eşim İstanbul'daydı.
aslında Ve o kadar ilginç oldu ki Amerika'ya gider gitmez Amerika'da Starters Hub'ı kurduk ve ondan sonra da kaldım Amerika'da. Daha sonra aslında ilk adımı ben atmış oldum. Önce kızımı getirdim, götürdüm Amerika'ya, daha sonra da eşimi ve böylece aslında ailede Amerika hikayesini başlatan kişi de ben olmuş oldum. 2013'te başladığım girişimcilik hikayesi hala devam ediyor.
Ama bu arada da geçen sene Amerika'da ilk kez iki kadın ortağımla birlikte, çok değerli ikisi de ekosistemden Arzu ve Didem'le birlikte bir fon kurduk. Bu fon aslında tüm Türkler için, Türkiye için, hatta yani globalde Amerika için bir ilk oldu. Biz Türk kurucu ortaklı girişimcilere yatırım yapıyoruz. Geçen sene kurduk bu fonu. Hem fonumuzu raise etmeye devam ediyoruz hem de bir taraftan yatırım yapıyoruz. Bugüne kadar da 6 startup'a yatırım yaptık. Bu 6 startup'ın da 3 tanesinde kadın girişimciler var. Erkek girişimcilerle beraber varlar. En iyi iletişim kurduğumuz, birlikte hareket ettiğimiz, beraber büyüdüğümüz aslında organizasyonlar oldular. Şimdi özellikle bugün çok önemli bir, yani tam 11 yıldır bu işi yapıyorum. Bir tecrübeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Kadın girişimcilerle erkek girişimciler arasındaki en büyük farklar, hem pozitif anlamda hem negatif anlamda ikisini de paylaşmak istiyorum. Daha sonra da hızlı bir sunum paylaşıyor olacağım. Kadın girişimciler her anlamda daha ataklar, daha çalışkanlar, daha içselleştiriyorlar. Bir kere daha duygusalız, yani bunu da kabul ediyorum. Ama duygusal olmak girişimcilikte çok işe yarıyor. Hem yatırımcılarla olan ilişkilerinde hem müşterileriyle olan ilişkilerinde çok daha iyi sonuçlar alıyorlar. Bu arada Amerika'daki istatistikler çok acı ama Türkiye'deki istatistiklerden çok da farklı değil. Biz zannediyoruz ki Türkiye'de daha az kadın girişimci var, daha az kadın girişimci daha az yatırım alıyor ama Amerika'daki istatistiklerde inanın çok benzer. Tüm Amerika'da sadece kadın girişimcilerin kurduğu ve yatırım kurumların sadece %2'si gerçek anlamda yatırım alabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında rakamlar, istatistikler açısından çok fark yok. Neleri biz aslında eksik yapıyoruz ya da hangi konularda daha çok gelişmemiz lazım? Teknoloji konusunda bir parça gerideyiz gerçekten. Bunu ben bir mühendis olarak söylüyorum. Girişimcilerle çalışırken yaşadığım temel problemlerden bir tanesi. Pek çok kadın girişimci destekleme programında da mentorluk yapıyorum. Daha Az teknolojiye hakimiz ve öğrenemeyeceğimizi düşünüyoruz. Yani burada çok büyük bir problem görüyorum. Çünkü öğrenme kapasitemiz açısından hiçbir fark yok. Bunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Özellikle de kadın girişimcilerin kadın yatırımcılardan daha fazla yatırım alması teknik olarak bekleniyor. Ülkemizde çok durum böyle değil. Amerika'da istatistikler kesinlikle bu yönde. Kadın girişimciler kadın yatırımcılar tarafından daha çok destekleniyor. Ve de özellikle yaşadığım son zamanlarda birkaç deneyimi paylaşmak istiyorum. Özellikle bir kadın girişimcilerini destekleme programında eşiyle birlikte çalışan bir kadınla çalışma fırsatı buldum. Pek çok konuyu, o konuyu eşim daha iyi biliyor. O konuda eşim daha aktif dedi ve sonunda görüşmelerden bir tanesine eşi de katıldı. Ve eşiyle de konuştuğumuzda aslında belli noktalarda onun da söz sahibi olması gerektiğini, o ortaklık eşit aslında öngördük ve böyle bir karar verdik. Bu yönde iyileştirme yapabileceğimizi gördük. Bir iki tane de çok hızlı bir tecrübe paylaşmak istiyorum. Deneyim. Şimdi biz Amerika'da bu kurduğumuz fon, Amerika'dan da yatırımcılarımız var, Türkiye'den de yatırımcılarımız var. Tabii ki çok doğal olarak ilk önce çevremizdeki kadın yatırımcılara gittik. Kurumsalda çalışan yatırımcılara veya henüz yatırım yapmamış ama bu ekosisteme girmek isteyen kişilere gittik. Ve birkaç kişi direkt şey dedi, evet çok güzel, ben yatırımcı olmayı kabul ediyorum. Birkaç tanesi dedi ki ben eşime danışmak istiyorum. Burada çok ilginç örnekler yaşadık. Eşine danışıp eşinin desteklediği yatırımcılarımız oldu. Ama eşine danışıp eşinin hayır biz yatırımlarımızı arsa alarak, ev alarak devam ettirelim tepkileriyle karşılaşan kadınlar da kendi kazandıkları paralar olmasına rağmen yatırımı yapamadılar. O yüzden benim gördüğüm en büyük aslında eksik eğitim. Bunu hep söylüyoruz. Bu her zaman konuşulan, benden önceki panelde de aslında konuşuldu. Ne kadar çok kurum eğitim verse, ne kadar çok organizasyon, bizler ne kadar çok eğitim versek aslında yetmez, yeterli gelmez. Çok açık var. Aradaki boşluk çok fazla.
Bana sorduklarında peki sen kendi hayatında hem girişimci olarak hem yatırımcı olarak bir engelle karşılaştın mı? Kadın olduğun için yapamadıkların oldu mu ya da açamadığın kapılar oldu mu? Ben aslında kendi kurumsal hayatımda da girişimcilik hayatımda da çok yaşamadığımı düşünüyordum. Ta ki bu fonu kurana kadar. Fonu kurduğumda aslında benzer zamanlarda, benzer koşullarda erkeklerin kurduğu fonlarla kadınların kurduğu fonların yatırım almaları arasındaki farkı gözlemledim.
Oldu mu? Hayatımda da çok
Dolayısıyla böyle bir deneyime sahibim. Ama ben gittikçe istatistiklere baktığımızda rakamların kapandığını, kadınların sayılarında, istatistiklerinde yükseliş olduğunu görüyorum. Hem Türkiye'deki veriler böyle söylüyor, hem globaldeki veriler böyle söylüyor. Bu nedenle ben kesinlikle umutluyum. Üç kadın olarak bu yola çıktığımız için de çok mutluyum. Şu an bahsettiğim gibi %50 oranımız, altının üçünde kadın kurucular var. Bu oranın yükselmesi dileğiyle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.